Kaza D yüz Karayolu Sakarya Hendek ikinci Organize Sanayi Bölgesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre hasta taşıyan Recep A idaresindeki ambulans, U dönüşü yapan Serdar U yönetimindeki tıra çarptı. Bu sırada Yunus Emre U idaresindeki otomobil de ambulansa ve tıra çarptı.
Yok. Sonra çarpmış, hani döndü mü çarptıktan sonra acaba diyorum.
Dışarıya
Kaza sonrasında bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Kazada ambulans içerisindeki Recep A, Bahar U, Özge Ö, hasta Halise A ile otomobildeki Yunus Emre U, Gülhan U, Kübra U ve Fatma A yaralandı. Yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahale sonrasında yaralılar Hendek Devlet Hastanesi, Akyazı Devlet Hastanesi ve Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Yok yok başka.
D yüz Karayolu İstanbul istikametinde trafik tek şeritten kontrollü olarak sağlanırken ambulans ve otomobil kullanılamaz hale geldi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı. Öte yandan ikisi ağır sekiz kişinin yaralandığı kazayla ilgili Sakarya İl Sağlık Müdürlüğü sosyal medyadan açıklama yaparak yaralılara acil şifalar temennisinde bulundu. Yapılan açıklamada Hendek iki nolu yüz on iki istasyon ekibimiz hasta nakli sırasında trafik kazası geçirmiştir. Personelimizle birlikte kazaya karışan diğer araç da dahil sekiz kişi yaralanmıştır. Hastaneden durumları ile ilgili bilgi aldık. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz denildi.